Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün bu Dyson'ı yıkayacağım. Ee, kaç zamandır yıkayasım vardı. Şimdi şuradan motorunu böyle çıkartıyorum. İlk önce motoru şu. Şöyle çıkartıyorum. Buna su değdirmemize hiç gerek yok. O yüzden bunu kullanmayacağım. Şunu çeviriyorum. Bunu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bu tozlu oluyor. Ee, hatırladıkça veya kirli olduğunu düşündükçe çıkartıyorum. Yıkıyorum. Bunu direkt musluğun altına koyunca tertemiz oluyor. Ondan sonra da güneş ışığında tutunca da hemen kuruyor. Yıkadıktan sonra kullanmamamız gerekiyor. Şöyle elimle yapıyorum. Tertemiz oluyor. Ee, bu kolay kısmı, zor kısmı olan diğer başı. Ee, onu bayağı ben bir temizliyorum. Diş fırçasıyla giriyorum, tellerle giriyorum. Bayağı bir zor oluyor. Şimdi şöyle iyice bir ovalayayım. Sabah çocukları tertemiz giyindirdim, okula gönderdim. Bugün hava biraz güneşli gibi. Belki biraz...
Babe, I'm gonna go car wash and get that soon.
Ha. Nasıl, hangi markanınkini alacaksın? O Jet Wash'un markasını mı alacaksın? Ondan var çünkü. Tamam al, o benim işime de yarar zaten. Duş kabini. Sen ne için alacaksın ki onu?
Senin araban için babe.
Ha. Tamam.
I'm gonna help I'll quickly clean yapayım diyeceğim.
Şöyle Serhat da evde bugün şey almaya gitti. Bu e, buhar temizleyicisi yok mu? Ondan o benim de işime yarar çünkü bazı lekeler onsuz gitmiyor. Şöyle şimdi bunu bitirdim. Hemen bunu götüreyim kurusun çünkü önemli olan bu. Bu kurumadığı sürece kullanamıyoruz. Bunu götüreyim geleyim. Ondan sonra başını yıkamakla zorlanacağız. <laughs> Okay, öncelikle önemli olan şu başlık arkadaşlar. Şunu içi falan bayağı bir temizlenmesi gerekiyor. Bunu bıçak yardımıyla çevireceğim. Şimdi de temizlemeye başlayabiliriz. Bakın. Şuralarını falan temizlemek çok güç. Buralarını.
Tertemiz oldu, gördünüz mü? Yani biz kadınlar olarak gerçekten e, kendimize iş çıkarmayı mı seviyoruz ya da bunları yapmak mecburiyetinde miyiz? Gerçi biz yapmazsak kim yapacak, o da bir başka bir konu da. Yani bir erkeğin aklına gelir mi şu Dyson'ı şöyle süpürmek, temizlemek bilmiyorum. Bozulana kadar herhalde kullanırlar. Neyse, Serhat da herhalde gidip o şeyi, buhar makinesini alacak ki arabamı temizlesin. Çünkü ona kızlar sağdan soldan geliyorlar. Onun bir gitme isteği var. Bence o yavaş yavaş arabayı hazırlamaya çalışıyor ama bu sene yok artık yani gerçekten bu sene ne kadar gitmek istesek de biz de bu sene yok. Bu sene de çabuk geçti sanki yani kendimizi bile toparlayamadan hemen şey oldu, tatil sezonu açıldı. Ee, bahçeyi yaptırmasaydık yine belki bir ihtimal ama e, bahçeyi de yaptırdık. Bahçe de yapılması gerekiyordu yani ya yani diyorum da. Şöyle ince ince içine girmeye çalışıyorum.
Mis gibi oldu ya. Pırıl pırıl, yemin ederim. Mis gibi oldu bakın. Pırıl pırıl oldu. Daha bitmedi ama. Çünkü şu camını şimdi sileceğim. Mis gibi oldu vallahi. Yeni gibi. Arkadaşlar bitirdim, temizledim. O küçük fırçayla çok güzel oluyor. Çabuk temizleniyor. Şöyle de göstereyim. Her tarafını mis gibi yaptım. Pırıl pırıl yaptım. Işıktan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama mis gibi oldu. Hiçbir parçasında bir leke, bir kirlilik bile yok. Şöyle buraların içine, her tarafını temizledim. Ondan sonra şu şuraya geliyor böyle. Bunu da çıkardım çünkü arasını falan temizledim buraların. İçini, dışını, şuranın içini, çünkü hep tozlanmıştı. Burası çok kötü tozlanıyor ve sonra makine çekmiyor zaten. Çekmemeye başlayınca anlıyorum ki bir tıkanıklık var. Burası da temizlendi. Bu en kolayı zaten. Şuraya da su değdirmiyorum. Ondan sonra bu da diğer parçasıydı. Şimdi ben bunların hepsini e, bahçeye götüreyim. Ondan sonra kurusun. Sonra geleyim. Şöyle kendime iki tane yumurta haşlayacağım. Saat on iki yirmi oldu. Hala bir şey yemedim. Canım pek bir şey istemedi ama neyse, bir de but çıkardım. Akşam yemeğini artık ne yaparım bilmiyorum. Tuvalet, banyoyu ilaçladım. Mis gibi oldu. Her sabah bir şey haline getiriyorum. Şimdi biraz çamaşırım var arkadaşlar. Ee, ama ilacım kalmadı. Şu en son kalan ilaçla da diyorum ki e, yukarıdaki yorganları makineye atayım. Ondan sonra da şey yapayım. Tertemiz nevresimleri serim. Ee, bugün ilaç almam lazım. Vallahi bitti yani. Şu biraz dolu. Bu da zar işin burada bıraktı. Vanişim biraz var.
Neyse ben gidip nevresimleri değil de çarşafları getirim. Nevresim değil de çarşaf. Yorganları getirim koyayım. Serhat makinayı almış. Ben de uzun zamandır bunu almak istiyordum aslında. Çünkü yukarıdaki, hatırlıyor musunuz, duş kabininin camlarını silmek için hep bahsediyordum ama alamamışım bir türlü. Böyle bizim tazikli su markasına ait Karcher'in. Bunlar bayağı iyi oluyor. Serhat da şu an deniyor. İş. Ha.
Hoşuna almadığı şeyleri alıyorsun.
Ha. Tazikli su makinesinin almadığı, yani götüremediği lekeleri götürebiliyormuş. En güzel temizlik kolay olan temizliktir arkadaşlar. Sarı bezle ovalamaya son veriyoruz. Şey, Karcher bir temizlik markası. Ama şu kapı ucunu yapmam lazım. Şimdi
Sarı bez orada.
sarı bez nerede? Yani yine sarı bezi tutuyorum sonuçta. Şimdi üstüme gelecekler ya, sarı bezi son.
E, herhalde durulamayacağım ya.
Durulayacağım mı?
O lekeler ne? Çıkmıyor.
Ha? Onu iyice bastırarak yapmam lazım. Bir içeriden bakayım. Vallahi bayağı güzel oldu.
Al çek farkı.
Aradaki farkı göstereyim size.
Çok belli olmuyor ki. Dur şöyle yapayım. Bakın bu lekeli olan cam. Bu da temizlenen cam. Bayağı güzel oldu. Şu altta birkaç bir şey var. Görünmüyor ama Serhat onları makineyle iyice versin. Yani yirmi saniyede anca bu kadar oldu. Biraz daha ovalayarak yapınca tam oluyor herhalde. Hı, diğer ucunu alacak. Ha, buraya ee, gidiyor, tamam.
Teyze versene.
Heh.
Kalk yeni.
İyi ya, güzel oldu. Şimdi o sarı bezle siliyor ama ben ona mikro e, fiber bezi getirmem lazım. Onunla sileceğim. Tertemiz olacak. Güzel oldu ya. Fazla şey kamerada belli olmuyor ama bu bayağı bir temiz göründü. İyi oldu. Bu makine bayağı iyi ya. Heh. Kahvemi alayım. Kendime bir buzlu kahve yaptım. Hava da bayağı bulutlu. Ama rüzgarlı, güzel. Bu da daha kurumadı, o yüzden arabamı temizleyemeyeceğiz. Ta ki kuruyana kadar kurutma makinesine de koymak istemiyorum. Çünkü aslında şurayı bir şeyle örtüp e, bir havlu mavluyla geçirip kurutma makinesine koyabilirim aslında ama bir şey değil. Olsun. Biz bahçeyi yaptırdık yapalı. Her gün temizliyoruz arkadaşlar ama bu, bu ağaç bize büyük sorun yaşatacak. Çünkü bakın şu ağaç aslında çiçek de veriyor. Güzel oluyor böyle yazın. Ama hep böyle yaprakları buraya düşüyor. Ve de e, bizim iki tane burada kuş var. Ve o kuşlar da burayı zaten yuva belledi. E, geldiğimizden beri buraya geliyorlar. Kuşlar da maalesef buraya pisliğini yapınca bakın hep yapıyorlar. E, pislikleri de böyle sarı gibi sonra leke bırakıyor. E, Serhat bunun üstüne cilasını koydu zaten. O yüzden herhangi bir şey olsa leke bırakmayacak ama tertemiz oluyor.
Bunlar leke değil, damage.
Ha, leke değilmiş.
Ne ki onlar çıkmıyor?
Çıkıyor da şeylerde grout.
Ha.
Bunun arası olduğu için bayağı dayanıklı.
Şunun arasına girilenler var ya, onlar. He, çıkıyor da çıkıyor aslında, tertemiz oluyor. Biraz efor.
Benim onlar suya dayanıklı olduğu için biraz zor çıkıyor.
Hmm.
They're made to be waterproof baby also.
Az kaldı. Yorulmaya başlıyorum. O yüzden yorulmadan önce, yorulmadan önce, <laughs> yorulmadan önce yemeği de yapayım. Saat bir buçuk oldu. Makarna koyayım, haşlansın. Ondan sonra tavuk, soğan, krema e, koyacağım. Mantarsız yapacağım bugün. E, kremalı tavuklu makarna yapayım. Çocuklar da yer. Ben de bugün ne yerim bilmiyorum ama canım onu da istemiyor.
Ya ben bir tane adam var, izliyorum, sırf araba yıkıyorlar. Sol tarafta.
İşte
Şu Steve'i ilk onda görmüştüm. Hep şu çiçeği ne yapacağım?
çiçeği ne yapacağım bilmiyorum. Çiçek bayağı yıprandı. Dedim burada kalsın böyle. Çünkü şu otunu falan şeyi de yenilemem lazım. Ee, toprağını. Toprağını yenilemem lazım. Çiçek bayağı kötü oldu. Hiç güneşi hiç sevmeyen bir çiçek bu. O yüzden bu çiçeğe bir e, yeniden el atmak lazım. Toprağını yenilemem lazım. E, kötü olan kısımlarını koparmam lazım. İki gündür dışarıda diye daha da kötü olmuş. Hiç güneş sevmiyor.
Camı da yapak bari.
Şu ağacın yaprakları her gün düşüyor. Kışın düşünemiyorum. Yazın böyleyse kışın hiç düşünemiyorum. Ben çocukları aldım, geldim. Saati de beş yirmi yaptık. Çocukların yemeğini verdim. Şu ipliği düzelteceğim. Bu iplik arkadaşlar bir şey asıldıkça böyle iniyor. Çok çekmeyeyim. Geçen sene hatırlıyor musunuz? Tam da bu zamanlar burnumun burasına bir şak diye <laughs> şu gelmişti. Yine aynı şey olabilir. Ama bunu ittirmem lazım birazcık.
I just had enough.
Durulamamış ya.
Mom, what just happened? Mom, when you come back, you're gonna see that I'm already done.
Ha. Yemeğini yedin mi Arya?
Yes. Can I play my computer now?
Güneş buraya vuruyor diye şurayı serdim. Umarım kurur. Çocuklar uyumadan önce. Serhat da arabayı temizlemiş herhalde. Süleyman bir tane şey almış. Televizyon. Benim arabayla al almaya gittiler.
I have more.
Aferin kızım, ikinci tabağı yiyecek.
Doesn't eat these.
Ama tavukları da yemeniz lazım.
Yeah, but he doesn't eat these these mushrooms. There's no, there's no mushrooms.
Arya gel otur.
Oh.
Arya. Ha tamam. Kızım ikinci tabağını yiyecek. Kızımın çünkü en sevdiği yemek bu.
Mom, make me up more.
Tamam aşkım, daha çok var. Siz yiyin. Geldik günün sonuna arkadaşlar. Devran'ı uyuttum. Artık uykusuzluk gözümüzden belli oluyor. Bu videoda böyle bu şekilde biraz temizlik, A S M R, rahatlatıcı temizlik, sizi de motivasyon verim de size de motivasyon, size de motivasyon, size de motiva, sizi de motive, sizi de motive edeyim dedim arkadaşlar. Bayram öncesi e, bol köpüklü kollar, eller çalışsın arkadaşlar. Temizlik yapın.
Ben bittim. Bu arada videoyu editlerken ne kadar yandığımı fark ettim. Ne kadar yanmışım ben öyle ya. Ee, gerçekten de çok uykusuzum. Ee, on beş bin adım tik, spor tik, temizlik tik, çocukları doyurdum tik. <laughs> Her şey tamam. Umarım siz de iyisinizdir. Annemler için attığınız o güzel güzel tatlı yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Annem dedi ki ya hoşlarına giderse dedi ben buradan kısa kısa bir şeyler çekerim. Ben dedim ki seni izlemeye bayılıyorlar zaten, seni seviyorlar dedim. Sen yani kendine böyle bir iş görevi etme dedim ama hoşuna giderse yani çekmek istiyorsan çek dedim. Senin için de bir değişiklik olur. O yüzden bizim için ufak ufak şeyler paylaşacak. Sizin için onları her videonun sonuna ekleyeceğim gönderdiği kısımları. Böyle umarım hoşunuza gitti bu videolar. Ee, bu arada Sıla Yol'un videosundaki beğenileri de gözümden kaçmadı değil arkadaşlar. Demek ki siz beni beğenmiyorsunuz. <laughs> Ama videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yarın başka bir günde başka bir temizlik maceramıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada o KARCHER markasının Amazon linkini ekliyorum. Almak isteyenler buradan satın alabilir. Ee, böyle. Görüşürüz. Bye.